Bakalım takımdaki nefesi <laughs> en kuvvetli kim? Kim takımın? Ben başlıyorum.
Ben pastadaki mumları bile üfleyemiyorum. <laughs>
Oo!
Yedi! Yedi!
Yedi mi?
Bravo.
Ağzıma su alıp üflesem olmaz mı böyle?
Hadi hep birlikte. Round two.
Baby şarkı dedi şarkı.
Oo.
Bu sefer gitmedi. Go.
Oo.
Oo.
Sekiz.
Bravo Cici.
Bravo. I got this. Round two. Oo!
Devam et.
Sekiz.
Almost.
Sekiz.
Aynen.
Bravo.
Bravo canım.
İstikrar desen var.
Şimdi içimizdeki bütün kötülükleri.
Don't cheat. Kötülükleri atıyorum.
Hello.
Glass mum gücü. Yazıyla beş.
Almost.
Beş. Biraz mum bükeme gücü.
Ne ne ne.
Herkes, herkes
Dilek tut.
Dilek dile. Tam öyle duruyor.
Ne bütün vudu büyülerini denedi. Oha.
Oo!
Abi kısmetin taştı Defne. Bir daha dilek diledi, o yüzden yaptı.
Tebrikler.
Çocukken pasta almamışlar ama doğum günü pastası üfleyeceğim.
Ben mumlarla nefes egzersizi yapmak istiyorum.
Oo, bizim bizde bir tane daha bir şey var.
Oo.
Aa, Irina kıskanacak bizi. Al al.
Dynavit aradığın destek.